Makiça ile buluşmak için meydandaki otelin 2208 numaralı odasına gitti.
Evet, oraya gittin. Ama neden?
Rajdip beni gönderdi. Rajdip arabuluculuk yaptı. Makiça onun işine yatırım yapacaktı. Karşılığında o gece ne olduğunu bilmek istiyor musun gerçekten? Kunal ne zaman beni baygın vaziyette bulmuştu?
Nandini, iyi hissetmiyorsan hayır, anlatmana gerek yok.
Gerçeği bilmek zorundasın. Sonuçta bana evini açtın. Doğruyu söylemeliyim. O gece Rajdip eğlenmek için beni otele götürdü.
Biliyorsun ki Lucknow'dan patoloji laboratuvarı için borç aldım. Ve işler yolunda değil. Bana yardım edecek misin?
Sana yardım edeceğim.
Makica'nın onaylaması gerekiyor.
Merhaba Bay Thakur.
Ama Rajdip'in niyetinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bir bahane uydurup beni Makiça'nın odasına bırakıp gitti. Rajdip birazdan burada olur.
Rajdip geri gelmeyecek. Seni burada bıraktı.
Ben Makiça'nın yalan söylediğini sandım. Çünkü Rajdip böyle bir şey yapamaz. Korkunç bir şey oldu. Beni taciz etmeye kalktı. Lütfen gidelim.
Kes sesini artık! Seni ona ben gönderdim. Madem istemiyorsun o zaman çekeceksin.
İşte beni o gece öylece sokağa attı. Nefes alamadım ve bu yüzden de bilincimi kaybettim. Kanım akmaya başladı. Dizlerimi büktüm. Ve benim bebeğim zarar gördü.
Bebeğim ölüyordu. Yardıma gelen yoktu. Hiçbir şey yapamadım. Rajdip beni bebeğimle bırakıp gitti. Bebeğim. Bebeğimi öldürdü o benim. Bebeğimi öldürdü, bebeğimi. Bebeğimi öldürdü Molly, o bebeğimi. Bebeğimi öldürdü Molly, bebeğimi. Bebeğim artık yok. Onu gözünü kırpmadan öldürdü. Onu gözünü kırpmadan öldürdü. Bebeğim. Bebeğimi öldürdü. Bebeğim.
Molly,
Kunal, Nandini'nin başına gelmeyen kalmadı.
biliyorum. Konuşmanıza kulak misafiri oldum.
Rajdip insan falan değil. Nandini'ye vahşice ihanet etti. Ama Nandini bunları tek kelime etmeden yaşadı. Kunal, bunda en büyük hata benim. Nandini'yi yalnız bıraktım. Ama onlar nişanlanmıştı. Benim olayın üzerine gidip onlara engel olmam gerekirdi. Ben Nandini'nin saflığını biliyordum. Ama bir öfkeyle onu kaderine terk ettim. Onu yalnız bıraktım.
Buraya gel.
Onu hiç arayıp sormadım Kunal. Kunal, arayamadım. Çünkü ona çok kızmıştım. Ne yapacağımı bilemedim. Anne babasının ölümünden sonra daha da yalnız hissetti.
Hayır Molly.
Ona böyle davranmamalıydım.
Hayır Molly, beni dinle. Kendini bu kadar suçlama. Nandini'yi uyarmıştın, öyle değil mi? Ama tehlikeyi öngörememişti işte. İkiniz de o zamanlar çok gençtiniz. İkiniz de saftınız. Kendine bu kadar kötü davranılacağını gerçekten de bilmiyordu demek.
Ama Kunal, neden bütün bunlar onun başına geldi? Neden?
Başına ne geldiyse tamamen talihsizlik. Belki de bunu yaşaması gerekiyor.
Neden talihsizlik? Bunun açıklaması yok mu? <laughs> Çok acı çekti.
Molly, sonuçta herkesin er ya da geç bir hikayesi olur. Nandini ailesini kaybettiyse başka bir ailesi daha var. Üstelik sen hep yanındasın.
Eminim ikimiz de Nandini'yi bu travmadan çıkartacağız. Kendine olan güvenini artıracağız. O da bu karanlığı kendi başına atlatacak. Sonra da yolu aydınlığa çıkacak. Bunu kendi başına yapamazsa eğer ona yardım edeceğiz.
Makice'ye ağzını bile açmadı. Neden hiçbir şey söylemedi ki ona? Beni bu şekilde suçlasaydı onu öldürürdüm. Yemin ederim öldürürdüm.
Belki de Nandini bu yüzden sana söylemedi. Aslında Rajdip Nandini'nin özgüvenini tamamen sarsmış. Bu yüzden varlığını neredeyse silecekti. Onun özgüvenini artırmak zorundayız. Ona inancını yeniden kazandırmalıyız. Bir çocuk gibi yaklaşmalıyız. Ona kimliğini tekrar kazandırmak zorundayız. Nandini'yi eski haline taşımalıyız.
Haklısın Kunal. Bunu senden iyi kim yapabilir ki? Hadi söyle lütfen. Ne yapmamız lazım?
Bence onu biraz dışarı çıkarmalıyız. Hep beraber dışarı çıkın. Filmler, sergiler, herhangi bir şey. Sadece evden çıksanız yeterli olur.
Nandini el sanatları sergisini çok sever.
İyi, ne güzel işte. Onu hali hazırda bir el sanatları sergisine götür.
Ama gitmeye hazır olmayabilir.
Merak etme Molly'yi, bir yolunu bulacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel sana bir sarılayım artık, hadi.
Teşekkür ederim.
Nereye?
Bak şimdi.
Ne oldu?
Hayalete bak. <laughs> Kunal, sen şimdi un mu elledin yoksa un banyosu mu yaptın?
Çok komik. Pişirdiğim pideleri yediğin zaman şakaları unutacaksın, tamam mı? Unutacaksın.
Gözleme diye yaptığın adı sana belli olmayan şeyin önce bir ne olduğuna bakmamız lazım.
İşte geliyor. Nandini, sen onu hiç dinleme. Aşçılık yeteneklerimi kıskanıyor.
Ovalliği mükemmel görünüyor ama önemli olan lezzeti değil mi?
Çok leziz hanımefendi. Ama sorun benden şüphe ediyor olmanız. Bu yüzden de gözlememizin ilk lokması Şef Nandini tarafından alınacak. Bize izin ver. Çekil, çekil, çekil.
Tamam, tamam.
Hayır hayır, tadına Molly baksın.
Hayır, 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 ben almayayım.
Hayır, onun sağlık sigortası yok.
<laughs>
Edene? Yumuşacık değil mi?
Nasıl?
Söylesene.
Ne oldu?
Galiba bir şey ters gitti. Su.
Su, evet tamam. Aa tanrım.
İyi mi kötü mü?
İyi misin Nandini? Tadı nasıl? Kötü mü?
Sen de bir dene bakayım.
Kunal.
Tadı çok güzel, bundan eminim. Ne oldu? Hey!
Kunal, gözlemeyi tuzla mı yaptın?
Biraz tat katmak için tuz koydum, o kadar.
Tabii, eminim hepsi tuzdur.
Öyle mi?
Hı?
Özür dilerim, doğru yaptığımı sanıyordum.
Hayır hayır hayır, özür yetmez. Bize kahvaltı falan hazırlayabilirsin.
Kahvaltı benimle pek mümkün olmaz.
Ben...
İkiniz dışarı çıkıp kahvaltı yapın, tamam mı? Ben ısmarlıyorum, hadi. Hadi yürüyün gidin.
Öyle mi?
Molly, kartımı al ve
Harika.
Hayır hayır.
çıkın.
Hiç gerek yok. Kahvaltıyı çabucak hazırlarım.
Hayır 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 Nandini. Kunal uzun zamandır kartını vermiyordu zaten. Hadi gidip keyfimize bakalım.
Dışarıya çıkmaya gerek yok ki ben...
Nandini, bu müthiş fırsatı sakın kaçırma. Tamam mı? Bir yerlerde sergi olacaktı bu arada. Onu oraya götür. Yemek yenecek yerler de vardır.
Aa evet, sergiye gidelim.
Orada da Nandini gibi yetenekli şeflerin kurduğu tezgahlar var.
Bugün benim tatil günüm, hadi gidelim.
Nasıl görünüyor?
Harikasın. Bu küpeler tavus kuşu tüyünden. Mavi elbiseyle uyumlu olacak.
Çok güzeller. Ama bunlar bana uymaz ki. Yok, olmaz.
Bu nasıl? Bak. <laughs> Gördün mü?
Şapşal gibi görünüyorum.
<laughs>
Avanak gibi.
Avanak mı? Bunca yıl sonra bu kelimeyi ilk kez duydum Nandini. Eskiden söylerdik değil mi? Avanak avanak diye.
Bir zamanlar dilimizden hiç düşmezdi.
Evet biliyorum. Ya biz avanaktık ya da hayat öyleydi. Her şey aptalcaydı değil mi?
Hadi söyle bakalım. Gerçekten aptal olan kimdi ha?
Kim miydi? Şey miydi? Dipak mı?
Hayır. Profesör Sinhan'ın oğlu.
Profesör Sinha'nın oğlu. O tam bir aptaldı.
Doğru, gerçekten de aptaldı.
Bugünlerde ne yapıyordur?
Bilmiyorum, Singapur'da olduğunu duydum.
Umarım iyidir. Baksana Nandi, atıştırmalıkları hatırlıyor musun? <laughs>
Unutur muyum? Golgappe yeme yarışı yapalım mı?
Biliyorum. Bayım, double golgappe. Baharatlı olsun lütfen. Sen?
Hayır, bir porsiyon.
Çok acı değil mi?
Bayım, bir tane daha.
Bir tane daha mı? Baharatlı olsun.
Tavus kuşu tüylü olanından alalım.
Paket yapalım lütfen.
Aa,
Kusura bakmayın.
Sorun değil.
buyurun 70 rupi.
Sen elini atma.
Ben ödeyeceğim.
Hayır.
Teşekkür ederim.
Pazarlık etmeyi öğrenmelisin.
Eğlenceliydi değil mi? <laughs> Kahvaltıda golbappi'yi ilk kez yedik. Kunal'ın gözlemesinden daha iyiydi. Nerede bu? Bilezik torbası nerede?
Orada mı unuttuk?
Galiba oradaki takıcı dükkanında unuttuk. Alıp geleyim.
Bekle, şunu tutayım.
Bir yere kaybolma, hemen döneceğim.
Bakar mısınız? Hürmetler hanımefendi. Ne yapıyorsunuz? Alışveriş. Keyfinize de düşkünsünüz. Kocanızı ne çabuk unuttunuz. Eve dönmeyi düşünmüyor musunuz? Tamam, sorun değil. Bazen kafayı dinlemek gerekir. Değil mi? Ama bu kadar yeter. Şimdi benimle eve gel. Hadi. Hadi.
Nereye gidiyorsun karıcığım? Şimdi uslu bir eş ol ve benimle eve gel. Aksi takdirde seni herkesin önünde rezil ederim. Neden sorun çıkarıyorsun? Acındırmayı bırakmazsan sinirleneceğimi biliyorsun değil mi? Nasıl oluyor da bu oyunu oynamaya devam edebiliyorsun sen? O halde dayak yemek hoşuna gidiyor.
Bırak dedim, seninle gelmiyorum.
O dayakları hatırladın mı?
Canımı acıtıyorsun.
Ne dedin?
Bırak beni. Bırak lütfen.
Tamam. Canını acıtmayacağım. O halde söyle bakalım. Nereye gidiyorsun? Ha? Seni kim barındıracak? Hayatının geri kalanında kim seni besleyecek? Bunu kim yapacak? Düşün.
Molly'e gitmek istiyorum.
Molly. Ha, hanımefendi bırakın, bu kişisel. Şimdi beni dinle. Sen Molly'e neden bu kadar taktın? Senden faydalanmaya çalıştığını görmüyor musun? Evinde bir köle gibi esir almış seni. Seni kurtarıyorum işte. Hadi gidiyoruz. Benimle gel.
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum.
Benimle gel dedim.
Gelmiyorum.
Hadi gidiyoruz. Çabuk. Hey.
Hey hey hey, ne yapıyorsun? Kimseye böyle davranamazsın. Böyle bir şey olamaz.
Beyefendi tamam, iyilik yapmak istiyorsunuz ama biz evli bir çiftiz. Bu özel bir mesele. Halledeceğiz, tamam mı? Karı koca arasında kavga çıkması kadar doğal bir şey yok. Bunu çözeceğiz. Hadi artık kendi işinize bakın siz.
Sen Nandini'ye nasıl dokunursun?
Bana hırlama sen. Nandini benim karım, anlıyor musun? Ona ne istersem yaparım. Kim oluyorsun da karışıyorsun?
Karın diye onu dövmem mi gerekiyor? Defol git buradan hemen. Yoksa polisi ararım.
Ara. Arasana. Bakalım karı koca meselesine polis ne diyecekmiş görelim. Çabuk çabuk ara hadi ara. Numarayı biliyorsun, ara ara. Ha. Polisi umursayan kime? Kim umursuyor? Molly al sana telefon. Telefon paramparça. Şimdi polisi nasıl arayacaksın? Molly defol buradan. Yoksa telefonla yaptığımın aynını sana yaparım. Geç şuraya. Geç dedim.
Bırak onu. Bırak dedim.
Lütfen, lütfen yardım edin.
Bu adam kızın kocası olduğunu söylüyor. Elimizden bir şey gelmez.
<laughs> Duydun mu? Gelmiş burada bizim karı koca oluşumuzu sorguluyorlar. Söylesene tatlım, söylesene. Bizim evli olduğumuzu söylesene hadi. Gir içeri. Otur şuraya. Sessizce otur. Sorun çıkarmaya kalkma. Yoksa biliyorsun ki ben sorunun ta kendisi olurum.
Hadi dışarı çıkın.
Buyurun memur bey, sorun nedir?
Duyduğum şey doğru mu? Sen karını mı dövüyorsun? Onu zorla tutuyorsun.
Hayır ben...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.